Moda, fantaziye, asrilik ve medenilik gibi şaşalı kelimelerle teşvik edilen ve hevesatı uyandırıp kendine çeken bidalar. Bu bidalar bu isimler altında şaşalandırılıp bidalara teşvik ediliyor. Hevesatı uyandırıp kendine çeken bidalar ahir zaman fitnesi olan Sufyaniyetin mahiyetidir. Yoksa hayalde Sufyan denen bir şahıs düşünülüp onun başlattığı ve cemiyetteki ekseriyeti istila eden bozuk hayat şeklinin Sufyaniyet olduğu bilinmezse, Sufyan hakkındaki rivayetlerin ifade ettiği mana ve ikazlar gereği gibi anlaşılmış olmaz.
O zaman Süfyaniyet bir rejim midir, şahıs mıdır?
Bir içtimai yapı ve rejim yapısı altında yürütülen bir hayat biçimi. Ekseriyeti istila eden bozuk hayat şeklinin Süfyaniyet olduğu bilinmezse, Süfyan hakkındaki rivayetlerin ifade ettiği mana gereği kadar anlaşılmış olmaz. Yapılan ikazlardan ders alıp uyanma da az olur. Niye? Süfyaniyeti adam olarak düşünüyor, cemiyetteki tezahürüne, ortaya çıkışına, ifsadatına intikal edemiyor. O zaman bu adam Süfyan aleyhine atar tutar fakat asıl olan Süfyaniyetin içinde yaşar.